Atletico Madrid Fenerbahçe maçındayız. Madrid'de Batshuayi vuruyor top ağlarda. Madrid üç, Fenerbahçe üç. İşte Batshuayi. Müthiş vuruyor topa gelişine. Madrid'in işini bitiriyor Fenerbahçe. Madrid'de Zajc'in ortası, Batshuayi'nin vuruşu top ağlarda. Duran toptan yine golü buluyor Fenerbahçe. Batshuayi ile buluyor golü. İşte Zajc'in ortası, Batshuayi arka direkte vuruyor gelişine top ağlarda. Atletico Madrid üç, Fenerbahçe üç diyor. Batshuayi. Ve diğer gollere geçelim. Bir gol Fenerbahçe'den geliyor yine Batshuayi'nin golü. Bu da Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiriyor burada Batshuayi. Burada Fenerbahçe hata yine, şut kaleci kurtarıyor. Burada gol var, Griezmann'ın golü. Penaltıdan geldi galiba. Evet, penaltıdan Atletico Madrid beraberliği buluyor Griezmann'la. Atletico Madrid bir, Fenerbahçe bir. Gol Griezmann penaltıdan. doksana takmış penaltıyı Griezmann. Ve altmışta Angel Correa atıyor golü. Evet, köşe atış kullanılıyor. Orta içeriye Correa vuruyor topu ağlarda. Atletico Madrid iki, Fenerbahçe bir. Affetmeyen isim Correa. Ve yine Griezmann altmış dokuzda üç bir yapıyor skoru. Yine penaltı. Atletico Madrid üç, Fenerbahçe bir diyor Griezmann. Ve Batshuayi. Ünlü Batshuayi bu.
Ve Umut, Fenerbahçe'nin bütün umudu. Farkı bire indiriyor burada. Umut vuruyor top ağlarda. Atletico Madrid üç, Fenerbahçe iki. Gol Fenerbahçe'nin büyük umudu olan Umut'tan. Fenerbahçe'nin tüm umudu bu adam. İşte tüm umudu atıyor golü Fenerbahçe'nin. Umutlandırıyor Fenerbahçe'yi. Umut. Atletico Madrid üç, Fenerbahçe iki diyor. Ve Batshuayi. Duran toptan geliyor Fenerbahçe'nin beraberlik golü. Zajc orta. Batshuayi vuruyor top ağlarda. Atletico Madrid üç, Fenerbahçe üç. İşte Batshuayi affetmiyor. Top ağlara gönderiyor. Duran toptan golü buluyor Fenerbahçe. Beraberlik golü. Maçın da skoru bu. Atletico Madrid üç, Fenerbahçe üç. Umut maçın adamı sekiz nokta üç. Bir gol atmış Umut Nayir. Ünlü Umut. Atletico Madrid'de de sekiz nokta üç var. Griezmann. Maçın adamı Griezmann oluyor Atletico Madrid'den.